Merhabalar, ben Klinik Psikolog Fazilet Seyitoğlu. Bugün sizlere ergenlerden bahsetmek istiyorum. Ergenlik dönemindeki çocuklara yönelik böyle özel iletişim önerilerinde bulunmak istedim. Ergenlik dönemi her ne kadar herkes tarafından zor bir dönem olarak nitelendirilse de daha öncedeki anne ve baba tutumlarının çocuklarıyla sağlıklı olması, ergenlik dönemi sürecindeki iletişimin güçlenmesiyle birlikte ve konuşabilmeleriyle birlikte aslında çok hafif düzeye inebilir. Yani şunu çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklarımızla aramızdaki iletişim sağlıklı mı? Yani eğer bizim çocuğumuzla aramızdaki iletişim sağlıklı değilse ergenlik dönemindeki çocuklarımızla evet aramızda problemler, sorunlar oluşabiliyor. Ama her ergen muhakkak bir sorun yaratacak veya sorunludur şeklinde bir çıkarım yapmak doğru değil. Şimdi birinci maddemiz bilmemiz. Yani ergenlik dönemi özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Örneğin nedir? Bu dönemde daha çok arkadaşlarıyla birlikte olmak isterler. İşte kendilerini sorgularlar. İşte cinsel kimlik olsun, meslek arayışı olsun, ben kimim şeklinde. Ve işte fiziksel özelliklerine çok dikkat eder ve işte yüzlerindeki bir küçük sivilce bile onları çok mutsuz edebilir. Yani bu dönemin özelliklerini bilmemiz gerekiyor. İkincisi kabul etmek. Kabul etmek böyle iki kelime gibi gözükse de gerçekten çok zor. Çocuklarımızı olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor diyoruz. Ama bunu kaç ebeveyn yapıyor bilemiyorum. Çünkü çok zor. Çünkü biz genelde şöyle düşünüyoruz. Hani çocuklarımız sanki bize benzeyecek gibi, bizim istediğimiz şekilde yaşayabilecek, istediğimiz mesleği seçebilecek veya bizden çok farklı değerleri olmayacak gibi düşünebiliyoruz. Halbuki öyle değil. Yani onlar tamamen bizimle aynı olmak durumunda değiller. Farklı bireyler. O anlamda onların bu farklılıklarını bizim kabul etmemiz gerekiyor ve bunun için de onları suçlamamamız gerekiyor. İzin vermek. Ergenlerin kendilerini ifade etmelerine izin vermemiz gerekiyor. Biz ebeveynler yine toplumsal olarak çok nasihat etmeyi seviyoruz. Hatta benim birçok danışanım şöyle diyor. Fazilet abla işte babam diyor ki bizim zamanımızda biz bu kadar rahat değildik veya annem diyor ki bizim zamanımızda işte biz annemize yardım ederdik, çamaşır yıkardık vesaire. İnanın onlar bundan hiçbir şekilde etkilenmiyorlar. Yani sizin zamanınız farklı, onların zamanları farklı. O yüzden hem onların içerisindeki yaşadığı bu kültürel yapıyı tanımak önemliyken sürekli kendinizden bahsetmek, kendinizi onlarla kıyaslamak, işte ben senin zamanındayken yemek yapıyordum, ben senin zamanındayken işte küçük kardeşime annelik yapıyordum gibi sözlerin bir faydası olmayacak, aranızı açacaktır.
O yüzden böyle bilgili yaklaşmak, daha esnek yaklaşmak, daha anlayışlı yaklaşmak gerekiyor onları anlayabilmemiz için. Şimdi iletişim becerilerimize dikkat etmemiz gerektiğini söyledim. Yani onları suçlamak, nasihat etmek, eleştirmek, öğüt vermek, bunlar ergenlikte hiç işe yaramayan yöntemler. O anlamda öğretmen gibi davranmak uygun değil. Ergenlerle iletişime girmek istiyorsanız onları anlamaya çalışmanız gerekiyor. Neyden hoşlanıyorlar? Yani hatta onların hoşlandıkları şeyleri birlikte yapmayı teklif edebilirsiniz. Örneğin bir oyunu size öğretmesini isteyebilirsiniz. Birlikte oyun oynayabilirsiniz. Veya bir filme birlikte gidebilirsiniz. Mesela ben bunu seanslarda çok yapıyorum. Ergenlerin nelerden hoşlandıklarını soruyorum. Ve seans esnasında bana göstermelerini istiyorum. Onlardan fikir alıyorum ve kendilerini çok değerli hissediyorlar. Yani biz sanıyoruz ki hani biz çocuklarımızdan bir şeyler öğrenemeyiz. Ama çocuklarımızdan inanın çok fazla şey öğrenebiliriz. Özellikle teknolojiyi. Onlar teknolojide bizden çok daha iyiler. O anlamda onların fikirlerini sormak ve bir şeyleri size öğretmelerine izin vermeniz aranızdaki gücü kuvvetlendirecektir. Bir başka madde samimi olmak. Çocuklarımızla samimi olmamız gerekiyor. Bir şeyleri programlayarak söylemek, rol yapmak, bu tip işler, yani bu tip iletişim şekillerinin ben çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani insanlar samimi ve içten olurlarsa, kendilerini samimi şekilde ifade ederlerse karşı tarafın onu anlaması ve istenilen davranış değişikliğini gerçekleştirmesi daha kolay oluyor. O yüzden üstten bakmak, azarlamak veya işte eleştirmek, ezmek, hani ergenlere yapılmaması gereken şeyler. Bu anlamda samimi bir dille arkadaş gibi yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Dinlemek önemli. Evet, onları dinlememiz lazım. Onlar teknoloji çocukları. Yani biz bir de şöyle bir şey var. Mesela ebeveynler şunu istiyor. Birlikte bir şey yapalım veya hadi anlat bana bugün nasıl geçti gibi. Yani şu andaki çocuklar öyle çok fazla anlatmıyorlar. Anlatırken zaten teknolojide yazışarak da anlatma gibi oluyor. Hani biraz daha onları serbest bırakmak ve aslında onlar sizin yanınıza geldiğinde o fırsatları yakalamanız daha doğru olabilir. Onlar sizinle konuşmak istediklerinde siz elinizde telefon varsa telefonunuzu bırakmalısınız ve onlarla iletişime geçmelisiniz. Konuşmak derken net, tutarlı olmanız gerekiyor. Bir gün izin vermek, bir gün izin vermemek, benim canım bugün böyle istedi, öbür gün öyle istedi. O yüzden kural değiştirmek doğru bir yöntem değil. Verdiğiniz sözü ergenlere muhakkak gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yoksa size güvenleri kalmıyor. Sevgi göstermek. Evet, bu da basit bir cümle belki. Sevginizi gösterin ama sevginizi nasıl göstereceksiniz? Biz mesela klinikte yetişkin terapi vakalarında ben şunları görüyorum. Annem bana hiçbir zaman sarılmadı, annem beni hiç öpmedi, babamın bana sarıldığını hatırlamıyorum gibi.
Bu tip duygusal, dokunsal becerilerin gelişmesi için de artı çocuğun duygusal olarak doyuma ulaşabilmesi için de çocuklarınıza sevgilerinizi göstermeniz gerekiyor. Hem dokunsal, hem sözel, hem de o verdiğiniz enerjiyle sevgimizi gösterelim ki kendilerini değerli hissetsinler ve sizinle güçlü bir bağları olsun.